Merhaba arkadaşlar. Evet, sonunda Skull Shooter oyunumun tam sürümü çıktı. Size demo sürümünde bir şekilde vermiştim. Ama 5 aydır üzerinde çalışıyorum böyle. Yani bir sürü şey ekledim ve tam sürümünü sonunda çıkardım. Ek şeyler de ekledim yani. Evet, bir önceki videomu izlediyseniz, Skull Shooter ile ilgili olan bir önceki videomu izlediyseniz size demiştim ki görev ekleyeceğim. O görevleri yaptıkça özel güç kazanacağız. Ve bunu ekledim, yaptım. Tam artık 5 tane özel gücümüz var. Tarımalı, elektrik, ışın, balta ve kalkan şeklinde 5 tane özel gücümüz var. Biz ilk başta taramalıyı bedava veriyor oyun. Görev yaptıkça diğer özel güçler de açılıyor. Ve yeni eklediğim bir sürü şey var. Onları da size oyun içinde gösteririm. Şimdi size vereceğim linkten bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Bu siteden aşağı doğru iniyorsunuz. İnin, inin ve burada Download var. Tam 2 tane Download var gördüğünüz gibi. Burada yedek ve normal oyunun ismi olan var. Siz bu yedeği niye yaptım? Bazı arkadaşlarımız da ana olan, yani bu ana dosyadaki oyun çalışmıyormuş. Bu yüzden o arkadaşlar için bir de yedek olan bir klasör yaptım. Bununla hızlı bir şekilde yani bu çalışacaktır. Bu olmuyorsa bu çalışacaktır yani. Bunu tıklıyoruz download diye. Bu arada ücretsiz tamamen. Tıklıyoruz. Buradan bu kendi otomatikman indirecektir. Tıkladığımız an iniyor. Olmadı. Şimdi iniyor. Bu sizde böyle bir ekran çıkmayacaktır. Bunu ben kendim ayarlamıştım. Kendisi otomatikman inecektir. Hiçbir şeye tıklamanız gerek kalmayacaktır. Ve iniyor arkadaşlar. Bu inerken bu siteyi kesinlikle kapatmayın arkadaşlar. Bu da bilgisayar oyunu. Çünkü telefonda olmaz. O kadar fazla tuşu aynı anda basmak falan yapamam yani. Olmaz zaten. Bu insin arkadaşlar. İnmesine az kaldı. Evet arkadaşlar, indim. İndikten sonra burayı artık kapatabilirsiniz. Kapattık. Sonra arama yerine geliyoruz. Tıklıyoruz buraya. Arama yerine. Buraya dosya yazıyoruz. Dosya gezgini yazıyoruz. Zaten çıkıyor dosya yazdığımızdan. Ve dosya gezginine bir kere tıklıyoruz.
Ve karşın böyle bir şey geliyor. Buradan indirilenler klasörüne gidiyoruz ve tıklıyoruz. İndirilenler. Ve indirilenler klasörünün arasında Skull Shooter vardır. Bugünün içinde. Eğer başka bir şey indirmediyseniz. Skull Shooter'ı tutup böyle tutuyorsunuz. Mouse'u basılı tutuyorsunuz. Böyle burayı sürüklüyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Oraya gitti gördüğünüz gibi ve burayı kapatabilirsiniz. Bundan sonraki işimiz bu dosya üzerinden. Aslında çok basit bir indirimi var. Ben size ayrıntılı bir şekilde anlattığımdan bu kadar uzadı. Buna sağ tık yapıp sağ tık yapıyorsunuz. Ve buraya çıkar diyorsunuz. Çıkartıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çıkardı. Şimdi bu klasörü silebilirsiniz artık. Sildim. Sonra bu artık burada oyunumuzun ana datası olan yer burası. Yani bunu açtığımızda oyunumuzun kendisi ortaya çıkacaktır büyük bir ihtimal. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada Skull Shooter var. Buna tıkladığımız zaman oyun açacaktır. Ama iki kere tıklıyoruz bu arada. Tıklıyoruz. Ve açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar asla bu klasörü silmeyin. Bu klasör silinirse oyun da silinir. Bu oyun yani. Buradan işte bunu tıklayarak büyütebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi eklediğim ilk şey ve bu güzel bir şey olan settings, yani ayarlar. Buna tıkladığınızda sadece şu an 3 tane ayar var ama ileride çok daha fazla ayar gelecek. Tam ekran yapma ayarı var. Bunu tıkladığımızda tam ekran yapıyor. Sağda solda falan köşeler tamamen gidiyor. Tekrar tıkladığınızda tekrar bunlar falan geliyor. Böyle aşağı falan yapabiliyorsunuz. Ben şimdi tam ekran yapacağım. Buradan bu arada mouse'u değiştirdim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Bunu değiştirebiliyoruz bir de üstüne üstlük. Buradan şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. 4 tane model var. Bir tane bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ben genelde bunu ve şunu kullanıyorum. Size bu daha iyi gelir. Bazılarına bu daha iyi gelir. O tercih meselesi. Ve burada titreşim diye bir şey var. Şimdi bunu size göstereceğim. Bunu şu an kapatıyorum. Artık oyuna geçelim yavaştan.
Bir de görev ekledim. Videonun başında demiştim. Görevler. Buna tıklıyoruz ve tam 4 tane görev var. Şu an 5, 4 tane kapılı özel güç olduğundan 4 tane görev var. Bir oyunda 500 düşman yok et. Bu başka bir özel güç. En yüksek skorunu 200.000 yap. Bu başka bir özel güç. Toplamda oyuna girme sayın 100 olsun. Bu da başka bir özel gücü açıyor. Bir sürü yani. Şu an 4 tane özel güç var. Bir oyunda yakındayken tam 100 düşman öldür. Buradaki tuşa tıklayarak tekrar geri gidebiliyoruz. Şimdi oynaya tıklayalım. Ve şu an bize oyunu indirdiğimizde ilk açtığımızda sadece taramalı veriyor. Dediğim gibi oradaki özel güçleri açtıkça bize oradaki görevleri <laughs> yaptıkça bize özel güç verecek. Mesela bunu tıkladığımızda özelliğin kilidini aç diyor. Şimdi ben tüm özel güçleri bir açayım. Öyle geleyim arkadaşlar. Ondan sonra da oyuna gireriz. Evet arkadaşlar, özel gücü aç. Özel güçlerin hepsini açtım. Ama özel güçleri açmadan önce size oyunun tuşlarını ve oyuna yeni eklediğim şeyleri anlatacağım. Şimdi oyuna girmek için şu tik özel gücümüzü seçip şu tik işaretini tıklıyoruz. Tıklayalım. Ve oyuna girdik gördüğünüz gibi. Acayip kasıyor. Şimdi bu arada kayıt programından bu. Arkadaşlar şimdi WASD ve yön tuşlarıyla hareket ediyoruz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Siz işte sağlak mısınız, solak mısınız ona göre. Mouse'a tıklayarak, mouse'un sol tuşuna tıklayarak ateş ediyoruz. 3 tane şarjörümüz var. O yüzden böyle hızlı bir şekilde basmak değil de adamı tutturmak önemli. Çünkü şarjörümüz sınır kendiliğinden doluyor da belli bir süre içerisinde. Ama eğer çok sıkıştığımız zaman o şarjörün bitmemesi gerekiyor. O yüzden şarjörümüzü tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Oyuna yeni eklediğim şeylerden biri, bekleyin bir dakika ben bir öleyim hele de. Biz temizlensin ha. Oyuna yeni eklediğim şey ise 2-3 şey ekledim. X. Adamları öldürdükçe X artıyor ve bir süre sonra bu X tekrar 1'e iniyor. Bu X ne işe yarıyor? Skoru bu X ile çarpıyor. Mesela 1 ya, bu 100 puan veriyor diyelim, bu puanlar 100 puan veriyor. 2 olduğunda 200, 3 olduğunda 300. Eğer 10 ise 10 katı, 50 ise 50 katı. Tabii 50 yapmak çok imkanlı gözükmüyor ama yani size anlatmak için.
X çoğaldıkça veren puan o kadar artıyor. Bu çok daha iyi. Ve dash ekledim oyuna. Hele bir ölelim, temizlensin. Dash sol kli, yani sol tuşuna basınca, mouse'un sol tuşuna basıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde ışınlanıyor. Önümüze koşuyoruz, anladın mı? Önümüze ışınlanıyormuşuz gibi. Mesela çok mermi geldi diyelim. Sıkıştık. Buna tıklıyoruz, koşuyoruz. Bak mesela orada birini gördük. Hızlı bir şekilde refleksle dash'le kaçacağız. Bu ikisini ekledim. Ve son olarak bir de özel güç tuşunu söyleyeyim. Özel güç tuşu boşluk tuşu. Yani space. Space tuşuna basınca özel gücümüz aktifleşiyor ve altta özel gücümüzün süresi gözüküyor. Bu bittiğinde özel gücümüz de bitecek. Şimdi bir tuş daha ekledim. ESC'yi tıkladığımızda klavyenin sol üstünde oluyor bu. ESC'yi tıkladığımızda oyun duruyor. Burada devam et var. Bunu tıkladığımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Durdurdum mesela. Bir şey işim oldu diyelim. İşimizi hallettik, geri geldik. Başlattık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. ESC'yi tıklayarak oyundan çıkabiliyoruz. Bir de ana menüye tekrar gidebiliyoruz. Mesela ana menüye tıkladım. Ana menüye gittim. Şimdi isterseniz özel güçleri tanıtayım. Bu taramalı özel gücümüz. Buna tıkladığımızda işte bunu aktifleştirelim. Space'i tıklıyoruz söylediğim gibi. Space'i tıkladığımızda basılı tuttuğumuz sürece tarıyor yani. Bunu sıkıştığınızda böyle tarayabilirsiniz. Ben şimdi tekrar ana menüye gideyim. Bu ışın, bu çok gerçekten çok güçlü bir özel güç. Bakın şimdi biraz toplansınlar çünkü o kadar güçlü ki. Bunun için tabii zor bir görev var. Space'i tıklıyorum, basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi bir ışın var. Bu ışın önüne gelen herkesi öldürüyor. Bakın şimdi böyle toplansınlar. Çıkıyorlar. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Bitiriyor. Bunlara ses efekti falan eklenecek ileride. Şu an ama zamanım yoktu ve yayın, yani şu an tam sürüm. Tabii birkaç çok küçük küçük minik minik eksikler var. Böyle bastım, gördüğünüz gibi bu ışına değen herkes ölüyor. Şimdi tekrar ana menüye gidip bu elektrik. Bu elektrik de gerçekten güçlü bir özellik. Fakat düşmanların bitişik olması gerek. Neden? Şimdi göstereceğim.
Burada bir düşmanımız var. Burada da bir düşmanımız var. Bakın şimdi. Özel gücü aktifleştirdim. Şarjörümüz... Tabii. <laughs> Özel gücü aktifleştirdiğimde gördüğünüz gibi şarjörümüz mavi oldu. Çünkü bu ateş ederek oluyor. Mesela sıktım buna. Gördüğünüz gibi etrafında mavi bir çember oluşturdu. O mavi çembere değen herkes başka bir mavi çember. O da öyle öyle yayılıyor. Elektrik gibi. Tıkladım. Gördüğünüz gibi birkaç kişi aynı anda öldü. Yani böyle bir şey bu da. Gayet iyi. Eğer adamlar bitişikse hepsini bir anda bababat diye öldürebiliyorsunuz. Mesela şöyle. Şunu bir vuralım. Pat. Tabii o bombaymış. Şansınıza. Tabii yani özel güç iyi ama yakın olmadıkları zaman hiçbir işe yaramıyor. Şimdi elektrik, bu da balta özel gücü. Bu balta özel gücünü de söyleyeyim. Çok pardon, çok kötü oynuyorum oyunumu. Space'e tıklıyoruz, yani özel gücü aktifleştiriyoruz. Etrafımızda gördüğünüz gibi böyle bomba şeyleri oluşturuyor. Yani iki tane balta oluyor, balta dönüyor. Tabii bu balta yakınımızdaki herkesi patlatıyor. Mesela şimdi şöyle gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patlatıyor. Böyle bir özel güç. Pardon arkadaşlar, çekimlerde bir sıkıntı oldu. Bir anda duruverdi. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ay çok pardon arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. En son balta özel gücünü gösteriyorduk işte. Bunu böyle yapıp bunun bir eksisi var. Hit, yani ne kadar böyle eğer adamlar size gelirken patlatabilse de şöyle bir eksisi var. Yakınınızı mermiler baltaya değse bile canınız gidiyor. Böyle bir eksisi var. Yorumlara yazın, bunu kaldırayım mı yoksa böyle kalmaya devam mı etsin? Çünkü yani bence güçlü bir özel güç. Yoksa şey yapayım mı, böyle bunu kaldırayım mı? Baltaya değse de canımız gitmesin. Ve en güçlü özel güçlerden ışından sonra en iyisi olan kalkan özel gücü. Ya isminden de belli oluyor. Space'i tıkladığımızda bize bir kalkan oluşturuyor. Ama bakın şimdi mesela tıkladım ya, bir kalkan oluştu. Ama tabii dibimizde bir adam doğduğu için orada bir beyaz patlama gibi küçük bir şey gördünüz değil mi? Kalkan şey olduğunda o beyaz patlamanın içindeki herkes ölüyor.
Böyle bir özel güç çok iyi. Çok sıkıştığınızda mesela kalkanı hemen tıklıyor, hemen özel gücü aktifleştiriyorsunuz. Hem yakınınızdaki kişiler ölüyor hem de şey oluyor. Ve bu kalkanın tek vuruşta değil, yani 1 ile 3 arasında bir rastgele bir değer. Mesela tam ölüyordum mesela orada. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Özel güçler kısaca buydu arkadaşlar. Şimdi düşmanlarımıza bakalım. Düşmanlarımız dış, yani rengine göre onların özelliklerine bakalım. Evet, şimdi oyuna giriyorum. Işınla gireceğim. Şimdi arkadaşlar ilk düşman çıksın. Bu düşman zırh. 3 vuruşta ölüyor. Birinci vuruşta bu kadar yok oluyor. 2, 3 ve anca öyle patlıyor. Tabii 40 trilyon tane düşman biriktiği için bir yandan. Dur şunu temizleyelim. Şimdi çıksın bir tane daha. Mor. Bu mor artı şeklinde etrafına mermi atıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir temizleyelim de. Yeşil bir tane mermi atıyor bize doğru ama bak bize nişan almış şekilde bir tane mermi atıyor. Gelsin. Beyaz hiçbir özelliği yok. Sadece bize doğru yürüyor. Bize çarparsa ölüyoruz. Kırmızı. Bu kırmızı öldürünce patlıyor. Ölünce patlıyor. Mesela tıkladık, öldü, patladı. Ve patlamasını çarpan biz ölüyoruz. Arkadaş düşmanlar da ölüyor. Bu siyahlar en tehlikelilerinden biri. En tehlikelilerden. Neden? Şimdi siyahın çemberine değersek diyelim. Gördüğünüz gibi körlük geliyor. Sadece yakınımızı görebiliyoruz. Çok tehlikeli. Bir de sarılar var. Bu sarılar bize 3 tane mermi atıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde. O böyle. Düşmanlarımız da kısaca böyleydi. Ya oyun bundan ibaret. Yani oyun böyle. Böyle tabii ben şu an anlatacağım diye heyecan şey yapamadım. Doğru dürüst bir oyun sergileyemedim. Yoksa gerçekten oynarken çok heyecanlı böyle güzel bir oyun, anladınız mı? Skor kasacağım falan diyorsunuz. Oradan adam geliyor falan. Yani çerezlik arada sırada girip oynanacak bir oyun diyebilirim size. Ha bir de şunu unuttuk. Titreşim özelliği. Bu titreşim özelliğine gelmedik bir türlü. Bu titreşim özelliğini açalım.
Titreşim özelliği titretiyor. Mesela tıklıyorum. Gördüğünüz gibi her şey bir tık titredi. Bu kişiden kişiye göre beğenilir beğenilmez diye şey yaptım. Ayara ekledim. Yoksa direkt ben şey yapacaktım. Bunu oyuna ekleyecektim. Ama bazı insanlar sevemeyebilir diye böyle bir ayar yaptım. Ve taramalı özel gücünde de böyle oluyor. Bence bu da ayrı bir heyecan katıyor. Ben titreşimini daha çok seviyorum. Bu şekildeydi. Arkadaşlar indirimini falan gösterdim. Lütfen indirin. 5 aydır falan üzerinde çok fazla bir emeğim var. Yani çalışıyorum. Bu arada sizin en yüksek skorunuzu falan kaydediyor bu. Yani mesela böyle çıkınca kaydediyor, merak etmeyin. Böyle güzel bir oyun yani, çok uzun süre çalıştım böyle. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan indirin. Görüşürüz.